Ben uzun zamandır dikkatimizi çeken ve hatta yer yerde gündeme getirdiğimiz bir konu var. Mobilyacı esnafımız maalesef özellikle montaj ve satış elemanı bulmakta bir güçlük çekiyor gibi bir pozisyon var. Siz nasıl değerlendirirsiniz?
Yani her sektörde olduğu gibi bizim e, kendi sektörümüzde de bu bir bariz bir şey, sıkıntı. E, Çünkü alttan yetişen eleman yok. Meslek liselerinin zamanındaki yanlış politikalar yüzünden e, yapılan sıkıntısı şu an bize vurmaya başladı. Ama yavaş yavaş bunu çözmeye çalışıyoruz. İki senedir Milli Eğitim'den görüşüyoruz. E, Bu görüşmeler neticesinde e, çıraklık eğitim merkezleri, meslek liseleri önem veriyoruz. Şu an çırak çalıştıran iş yerlerine devletin teşvikleri var. Çıraklık eğitim merkezinden gelen çıraklar için. Bu teşviklerle bu sıkıntıyı geçmeye çalışıyoruz. Zamanında kendi mobilyacımız kendi çocuklarını bu sektöre sokmadılar.
Hı hı.
Yani onun da sıkıntısını yaşıyoruz. Bizim sektör tek yalnız yapılacak bir iş değil. Bir sektör değil. Yani bir yardımcı mutlaka olması lazım. Bir, en az iki kişiyle yapılacak bir iş. O yüzden dolayı bu şeyi aşmaya çalışıyoruz. Yeni kayıtlar bizi umutlandırıyor işin açıkçası. Meslek liselerine geri dönüş olmaya başladı. Bu velilerin şeylerinden dolayı, görüşlerinden dolayı umutluyuz yani. O konuda problem yok gibi görünüyor şu an için. Üniversiteden çıkan gençlerimiz işsiz kalmaya başladılar. Ama bu sektör yavaş yavaş meslek lisesinden çıkan her kurumdan çıkan öğrenci iş bulmaya başladı. Daha liseden çıkarken işe başlamaya başladı. Bu yüzden dolayı birazcık daha rahatlamaya başladık. Ama yavaş yavaş tabii bir anda olacak bir iş değil. Ama umutluyuz yani yavaş yavaş elemanlar geliyor. Çıraklık Eğitim Merkezi'ne geçen sene yirmi talebe kaydolmuştu Baksan Eğitim Merkezi'ne. Bu sene daha sayı gelmedi ama daha fazla olduğunu söylüyorlar yani hocalarımızdan görüştüğümüzde. Öyle bilgiler alıyoruz.
Peki ben e, şey kısmına dönmek istiyorum. Potansiyeli nasıl görüyorsunuz? Yani bu, bu mobilyacılık sektöründe e, gençler e, gelir elde edebilir mi? Kazanç elde edebilir mi?
Ee, şöyle söyleyeyim. Şimdi işin açıkçası söylemek gerekirse yavaş yavaş hani soyumuz tükeniyor muhabbeti var ya.
Hı hı.
Yani gençler geldiği zaman iş yapabilme potansiyelleri çok rahat. Çünkü yetişen ustalar yavaş yavaş yaşlananlar bırakmaya başladılar. Gençler için önü açık bir sektör. Çünkü açık fazla sektörümüzde.
Ee, yani bu işe girecek gençler bu işten iyi ekmek yerler. İlerleyen zamanlarda daha da umutluyuz. Çünkü istedikleri işi istedikleri fiyatı alabilecek pozisyona gelecekler. Biz ondan umutluyuz çünkü yavaş yavaş sistem oraya doğru gidiyor. Ee, sektörün genişliği azalmaya başladı. Ama iş açan, e, bu sektöre gönül veren meslektaşlarım ilerleyecek. Yani gençler de ilerleyecekler. Dükkan açacaklar ileride nasipse onlar. Yani bu sektör ilerleyecek ve iyi para kazanacaklarını ben düşünüyorum yani. Kendi açımdan bu sektör için o şekilde olacağını düşünüyorum.
Peki diğer konumuza dönecek olursak e, Mart ve Nisan aylarında başlayan düğün sezonu yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz. Peki e, iki bin yirmi beş yılı düğün sezonu sizce nasıl geçti?
Onu kondu mobilya dediğimiz yemek odası, yatak odası, oturma grupları, o tarzda mağazacı arkadaşlarımızla, üyelerimizle konuştuğumuz zaman onlar Ocak, Şubat aylarındaki satışlarının daha iyi olduğunu söylediler. Yani şu yaz sezonunda esas bekleneni bulamadık işin açıkçasını söylemek gerekirse. Çok zayıf geçti. Bizim sektör yazın kazanıp kışı geçiren bir sektördü işin açıkçasını söylemek gerekirse ama bu yaz çok durgun geçti. Yani iki bin yirmi beş Ocak-Şubat ayındaki satışlarımız şu yaz sezonunda daha iyiydi.
Sizce sebebi nedir?
Onu tam kestiremiyorum ama herkes ekonomik sıkıntı diyor. Yani bizim mobilya biraz lükse giriyor işin açıkçasını söylemek gerekirse. Önce e, vatandaşın karnını doyurması gerekiyor. Ondan sonra mobilya.
Evet.
Yani benim şeyim o.
Peki e, tam bir harman dönemini e, verimli geçiremeyen mobilyacı kışın nasıl bir süreç bekleyecek?
Düşüncem. İşte sıkıntımız orada. Şimdi biz yazın kazanıp dediğim gibi kışın geçinen bir sektördük. Şimdi ise yazı zor geçirdik, kışı nasıl geçireceğimizi düşünüyoruz. Yani eğer böyle devam ederse kapanma riskleri çoğalabilir. Yani dayanamayan arkadaşlarımız, meslektaşlarımız kapatmak zorunda kalabilirler yani bu pozisyonda.
Ağzınıza sağlık. Başka soru var mı?
Sıkıntı yaşanıyor sektörde demiştiniz. Esnaf peki e, kredi ala- alarak bu sıkıntıyı giderebiliyor mu? Krediye başvuruyor mu? Var mı kredi alıp da bu işi yürüten, yani bu mesleğini yürüten?
Ya krediye e, ulaşmaya çalışıyoruz. Yani şu e, Eskişehir'de mesela esnaf kefalet dört, dört adet oldu. Yani o konuda biraz sıkıntı azaldı ama şöyle bir şey söyleyeyim.
Evet.
Bizim alacağımız beş yüz bin liralık veya bir milyonluk yardımlar veya krediler bizim sektörü canlı tutabilecek bir meblağlar değil. Yani hareket yapabileceğimiz bir şeyler değil, yeterli bir meblağ değil. Bizim bir makinemiz, bir C N C almaya kalksak üç dört milyondan başlıyor. Yani o yüzden dolayı kredilere ulaşabiliyoruz ama yeterli gelmiyor bize. Yani şu anki esnaf kefaletin verdiği krediler bize yeterli değil. Meblağlar az geliyor. Meblağların yükselmesi lazım. Ama onlara gittiğimiz zaman da çoğunda para yok diyorlar. Bekletiyorlar üyelerimizi. Ama genelde yardımcı olmaya çalışıyorlar. Para olduğu müddetçe onlarda da sıkıntı olmuyor. Eskiden öyle bir şeyler oluyordu ama şu anda öyle bir sıkıntı yok. Ama aldığımız meblağlar bizi kurtarmıyor. Tek sıkıntımız o.
Yani geç de olsa alıyorsunuz ama e, şey limitlerde evet alıyor.
Alabiliyoruz. Limitler bize az geliyor. Yani sektörümüze az geliyor limitler. Bizi kurtarmayan limitler yani. Bir atılım yapmaya kalktığımız zaman, bir makina, bir teçhizat almaya kalktığımızda bize yeterli gelmiyor.
Evet. İkinci soru. Ocak ayı itibariyle birlik Birliğe bağlı meslek odalarında kongreler başlıyor.
Evet.
Ee, siz bu kongre sürecinde aday mısınız odaya?
İnşallah adayım. Yani ben devam etmeyi düşünüyorum ama karar verecek olan üyelerimiz. Ben adayım yani.
Peki rakip var mı? Biliyor musunuz?
Şu ana kadar açıklayan olmadı.
Açıklayamam.
Sektörümüzde yani
Çalışan var mı peki başkanlık için?
şu, hiç yani kulağıma gelen bir söylenti yok şu ana kadar.
Duydunuz mu ya? Öyle bir duyduğunuz yok. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.